Milattan önce yüz ila milattan sonra beş yüz yılları arasında bugünkü A B D'nin kuzeydoğu ve ortabatı bölgelerinde ormanlık alandaki nehir kenarlarında var olan, egzotik malzemelerin imalatını ve ticaretini yapan, geliştirdikleri takas sistemi ile uzak bölgelere ürünlerini ulaştırmayı başaran, aralarında yılan heykellerinin de yer aldığı çeşitli figürleri ve muhteşem höyükleriyle ünlü kadim kızılderili kültürü olan Hopewell halkının kozmik bir felaket yüzünden çöktüğü ortaya çıktı. Kadim Kızılderili kültürünün sonu, kozmik felaket. Hakemli bilimsel dergi Scientific Reports'te yayımlanan bulgular, Hopewell kültürü diye bilinen medeniyetin çöküşüne kozmik bir felaketin yol açmış olabileceğini gösterdi. Araştırmacılar Hopewell halkının bir zamanlar yaşadığı on bir bölgede kozmik bir hava patlamasının kanıtlarını buldu. Araştırılan noktalarda iridyum ve platin gibi nadir metallerin yanı sıra pallasit adı verilen göktaşı parçalarına dair izler tespit edildi. Ayrıca kazı alanlarında arazinin geçmişte ani ve aşırı ısı patlamasına maruz kaldığını gösteren kömür tabakaları saptandı. Çalışmanın baş yazarı Cincinnati Üniversitesi'nde antropoloji profesörü Kenneth Tankersley, asteroidler ve kuyruklu yıldız patlamaları gibi kozmik olaylar platin diye bilinen yüksek miktarlarda nadir bir elementi geride bırakıyor. Ancak platin volkanik patlamalarda da meydana gelir. Bu nedenle göktaşı çarpma kraterleri gibi bölgelerde bulunan başka bir nadir elementi de aradık. Sonunda iridyumda hem de platinde artış bulduk diyerek konuyu açıklıyor. Dahası antropologlar Hopewell halkının bugün yaşayan torunları arasında bu tür bir efsanenin, yani geçmişte yaşanan şiddetli bir olayın anlatıldığına dikkat çekiyor. Miami halkı gökyüzünde uçan ve nehre düşmeden önce karaya taş düşüren boynuzlu bir yılandan bahsediyor. Havada dolaşan bir kuyruklu yıldız gördüğünüzde büyük bir yılana benzeyecektir. Shawnee halkı ise ormanı yıkma gücüne sahip bir gökyüzü panterine atıfta bulunuyor. Adova halkı güneşin gökten düştüğü bir günden bahseder. Bir kuyruklu yıldız termosfere çarptığında nükleer bomba gibi patlamış olurdu. Wendat halkının ise gökyüzünde yuvarlanan ve ateşli bir ok tarafından yok edilen kara bir bulutu da anlattığını ekliyor. Kuyruklu yıldızlar güneşin etrafında uzun yolculuklar yapan büyüleyici nesnelerdir. Örneğin bazı kuyruklu yıldızların on binlerce yıl süren yörüngeleri vardır. Onları gözlemlemeyi bu kadar özel kılan şey de budur. Bir kuyruklu yıldız dünyanın görüş alanına girince ısısı kuyruklu yıldızın buzunu eriten ve patlamalar yaratarak parçaların dökülmesini tetikleyebilen güneşe de yaklaşır.
Bunlara ek olarak fiziksel kanıtlar da mevcut. Arkeologlar Beta Analitik ve Georgia Üniversitesi Uygulamalı İzotop Çalışmaları Merkezi tarafından yürütülen radyokarbon tarihlemesini kullanarak olayın kabaca yaşını belirlediler. Açıklamaya göre hava patlaması New Jersey'den daha büyük bir alanı etkiledi ve milattan sonra iki yüz elli iki ila üç yüz seksen üç yılları arasında yirmi üç bin sekiz yüz otuz kilometre kare boyunca yangın çıkardı. Bu, altmış dokuz tane dünyaya yakın kuyruklu yıldızın Çinli gökbilimciler tarafından gözlemlendiği ve belgelendiği tarihle yerli Amerikalıların sözlü tarihlerinde anlatıldığı döneme denk geliyor. Bazen bir medeniyetin çöküşü hiç beklenmedik bir kozmik felaket sonucu meydana gelebiliyor. Acaba bir gün kendi medeniyetimizin sonu da göklerden ansızın gelen bir gök cismi sonucunda mı olacak? Kim bilir? Videomuzu beğenmeyi ve bilgi videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.